Abi ne olur dönün hemen.
Both 1 HP وحياة القرآن والله والله both 1 HP 120 120.
Ben şimdi iki tane yabancı arkadaşa yardımcı olmak anlamında akümü verdim. Şanssızlık, benim aküm bozuldu şimdi. Benim aküm değil, benim araba bozuldu şimdi. Şimdi beyefendi, arabanızın aküsünü verirseniz araba çalışmaz. <clears throat> Akü ne demek arkadaşım, akü verirsen araba çalışmaz. Ne demek çalışmaz? Ne biçim araba yapıyorsunuz? Akülü araba mı bu?
Yapma ya.
Can you drop someone? Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Merhaba.
Benim round'a olan katkı. Dur. Tatil böyle bir şey abi, relax olacaksın. <laughs> Benim rounddaki rahatlık. <laughs> Tatil böyle bir şey abi. <laughs>
Avantaj aynı zamanda süre kazandıracaktır ama Ras harika döndürmüş. Spike da CT'ye kadar geldi fakat
Manks niye kurmuyorsunuz? Kanks fake verelim. Alo Aslan'ın hayranıyım. Kanks eğim diyeler titreyim ben oyuruz yamulttun herkesi. Manks, Junks, Kanks, Manks. Kanks, Manks, Junks rahatta kal. Maç bizde Manks, Junks, X'de misali hesabı Rek'Sai falan filan. Almadı bey olmadı mit gidelim. Kanks, Manks, Junks.
Last player standing.
Anasından who is this?
Good job bro! Nice shot! Come on! You are a trollers! Kilo terrorist!
Oha. Ya fuck off orospu çocuğu, yeter enough ya. It's not funny.
Kendi de gülüyor ama.
Ben de.
Play with them high good.
All three elbow guys. Out, out, clove! Clove!
Lan bak diyorum, holding short for you.
Where's that?
Idiot orospu çocuğu.
Three elbow, I say three elbow!
You no, you didn't say it.
I said three elbow five times!
Can you smoke spike? Wait, bro, he's on default.
Nice.
Telefonum çalıyor. Alo. He?
Think about utils.
Bro, What you watching for Ghost? Maybe Clove Revive? Coming or what?
Yeah, yeah. That's why.
Yeah.
<laughs>
Go smoke, go smoke. Anana skin, skin, skin. You want skin?
B, B. Smoke, smoke.
No, they can't.
Abi arkadaşımın doğum günü rica etsem anasını avradına bir söver misin? İsmi Hamza. Hamza ananı avradını sikeyim orospu çocuğu.
Here short.
KRC, Jet, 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 Jet.
C, watch out.
Jet?
Ah, Toros Pochocho, wake up.
Kanka Jet.
Emirhan abi DC'ye bir tane daha video attım, ona daha net. Abim oyun bitsin bakacağım, oyunu altı atıp videona mı bakayım? Sabahtan beri yazıyorsun, gözünü sevdiğim. Bak alınma şimdi bağırdım diye böyle bir tepki verdim diye de bak deyip duruyorsun. Oyunu altı atıp maçımı bırakıp senin videona mı bakayım abim? Maçtan sonra bakarım. Yüzünce yazıyorsun ya. Bak kırılma ama bağırdım diye. <laughs> Ama burama geldi Zeynep. Başka şarkı çalalım. Çıkalım şu ortaçağın karanlığından ya. Hocam ben size çalayım.
Birthday shout out, or I'll sing to
Beynini siktim Berkay'ı. Ben yakışıklı dedim ama hangi şartlarda yakışıklı dedim? Şu anki haline yakışıklı demedim değil mi gerizekalı? Ne dedim ben? 75 kilo falan olsaydı, hiç bu hallere gelmeseydi, yavruna düşük olsaydı. Anladın mı? Orospu çocuğu 300 kilo ağzında diş kalmamış. Tabii ki yakışıklı değil. Gerizekalı Berkay. Mal Berkay. Berkay değil Berke mi? Gerizekalı Berke.
My timing is so bad!
Buff on me, buff on me. Wait, wait, wait. Give me sound, give me sound.
Ya oğlum.
Spike.
Ya durun izninizle.
Sinirlerin mi bozulmuştu?
Yoksa motorun mu yandı McQueen?
Affedersiniz ne?
Hep burada mı kalacaksın?
McQueen!
Helal oğlum lan sana.
Nice lan sana.
Nesin lan sen?
Bu amına kodumun takımında madem arka gelebiliyor niye Chamber? Ne mana o zaman?
Chamber trap'ini dojlamış.
Abi trap kapandı ya. Şey sarıda oynadım diye.
Trap kapandı. Müslüman mı trap?
Evet.
Burak Fatih'in bir daha yapsana taktiğini. O operatörle fake attığım zamanki.
Senin şerefin yok oğlum.
Devamını da yapsana gerizekalı.
Adam değilsiniz oğlum.
Devamını hatırlamıyorum kanka. Ben de o kadar
Amına soktuğum malı diyor ya kızı.
Amına soktuğumun malı.
Tengaya göteye diyorsun yani hocam. Öyle demiyorsun gerçi de. Serçe parmağım gözükmüyor.